Bir ASMR yaparak başlayalım ya.
Ne
Biri söyleyecekti biri. Biri var ya 7 sülalemi alacak ayaklarının altına az daha. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oluyor lan Baturay lan Baturay anal şey anar sen mi geldin lan? Arkadaşlar görüyorsunuz. Kardeşim bu adam kesinlikle bir FETÖ'cü. FETÖ'cü, bunu reportlayalım bunu. Ya kardeşim iki AFK'de gelmiş. Oğlum AFK'ydık lan 2 dakika. Lan korumadınız mı lan takım arkadaşınızı?
Öldüm amına sikeyim. Çözüyor.
Kıyamıyorum sana.
Koruyamadı.
Sen çok güzelsin.
Sen çok güzelsin.
Aa!
Ben çirkin bir insanım. Vur artık.
Kader utan.
Allah Allah Allah.
Dur ya.
Ne yapıyor?
Abla sen neden şeyden tuvaletten oyun oynuyorsun ya?
Oğlum herkes aynısını diyor.
Ya oğlum.
Bak ben demedim mi? Demek ki doğruyu söylüyorum.
Açıklamasını yapar mısınız lütfen?
Bak nasıl geliyor sesin biliyor musun? Bak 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 da buradan böyle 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 ta, ne yapıyorsun ya?
Ya avukat mıyım ben am? Aha damladı.
Çiktay.
Abla çık çık sen daha şeye çık Bodrum'a Veled'in şarkı söylediği yere git sen.
Oğlum lan.
<laughs>
<laughs> Allah utanmasa tuvalette sıçarken oynayacak ya.
Seni zorbalama kanka.
Tamam kardeşim özür dilerim ablacığım.
Zorbalama kanka ol.
Özür dilerim abla. Lan ben silah almadım mı lan?
Çok boş bir zıplamaydı fark ettin değil mi?
Boşa can almışım ha.
Kanka bence sen yaptıysan vardır bir bildiğin.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Ya siktirini git yanında tüküreyim.
Sakin ol, sakin, sakin ol, sakin ol. Gelmesin abi o ya. Aa. Bela salsana.
O var ya maymun gibi zıplıyor lan bu. Gel ben önden gideyim sen vurursun gel. Vay belasını çalayım da aklı başına gelsin. Ta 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 ta.
Ama
O ya.
Kanka öbür tur sana bela attıracağım gel.
sus lan sen.
Bok attı.
Çok konuşma o bal dudağını öperim. Aa!
İşte şey jet.
Yüet. Yüet istiyor.
Red ne var sende?
Evet.
Dedim ya.
Ha.
Yeni anlam.
Yok kardeşim ben almayayım. Teşekkür ederim.
Yandan bakkalın Arap pişiren.
Arkamdan ateş etmeyin lan.
Kıyamıyorum sana. Sen çok güzel.
Kıyamıyorum sana. Sen çok güzelsin.
Gel gel midden midden.
Mitten mitten.
Ben çirkin bir insanım. Kader utansın.
Ağzına ayak parmaklarına sağlık kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Ve
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Salih Amel geldi lan. Ya bunu nereye niye buraya koyuyor?
aman ki.
Adam göz bebeklerimin içine şey soktu. Aha jet geliyor.
Güzel yap kardeşim benim.
Seç can, seç can can, seç can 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 seç.
Hayır.
Vermezsen verme lan şunu. Reyna vermezsen ver.
Vermezsen verme.
Vermedin. Benim gibi bir adama vermedin.
Kalbimi alıp geri vermedin.
Geri vermedin.
Allah beni vermesin.
Ne oluyor?
Anlasın.
Bizim adamları öldürüyorlar.
Ya can vermesen canını alırlar ya, gördün mü?
Vay bak bak gibi. Ne diyor oğlum?
Ben bir OP mi çeksem ya?
Seç gel buraya gel.
Çekmeyin ağzına.
Seç bir gel gel.
Ya çektim amına.
Oynayamıyorsun.
Baba OP'm nasıl?
Seç gel buraya Seç.
Oy.
Seç gelsene buraya.
Tur versene bineyim.
Al.
Lan ne oluyor lan, bu ne lan?
<laughs>
<laughs>
Vaa dolandırıldık lan.
Pat! Hayır.
Oğlum yürü git.
Getirecekler. O ne lan elinde öyle gelin istemeye gider gibi.
Aha öldü. Hadi ben oynamıyorum git sen öl.
Ha, kör ettin, vuramadık adamı ya.
Aha öldü.
Allah. Ah ah ah.
Aha öldü.
Hagi.
Oğlum bu nasıl vandal lan bu arada?
Ölüyorum ölüyorum.
Phantom sası var vandalda.
İnsansız. Önündeyim bak. Hacı Soner. Sage Soner.
Bodrum'daki abla.
Ya sikim olurum ya.
Ya yeter ya. Çık şu tuvaletten ya.
Ya.
Bu da şımardı ha. Bu da şımardı vallahi şımardı. Silahları benim.
Arkadaşım gelir misin gruba? Şaka yapmıştım sadece.
Lan lütfen bayan gelir misin buraya lan?
Gruba. Gel gruba gel. Peki. Gruba gelir misin lütfen? Rica ediyorum.
Bodrum tatilindeki abla gruplarına gider misin lütfen?
Ya senin ben ağzına tüküreyim ya. Neredesin?
<laughs>
Kıyamıyorum sana.
Hadi bekliyorum.
Sen çok güzel.
Ya ben anlatamadım ya sen anlamıyorsun.
Bekliyorum.
Ellere yağmur oldun bana damlama.
Bana damlamıyorsun.
Kaçın oradan, kaçın oradan.
Ben gidip ölüyorum.
Hoppa. Hopa. Baboş baboş.
<laughs> Ulan şu an bunlar ne eder ya?
Kıyamıyorum. Seç beni izlesene Seç.
Ya amını sikeyim.
Ölecek şimdi. Sana gelirim.
Ben aslında orada alırdım, Vice Legit bela atsın diye bıraktım. Annem banyo yaptıracak, biraz hızlı bitirelim
Ay başımı bekliyorum.
Gel.
hadi. Banyo yapma, annem banyo yaptıracak hadi.
İyi, leş, iyi. Leş, leş, leş.
Oo!
Ben babanın şarap çalarım.
Bana ne, öldüm öldüm. La.
Kervezi topal.
Gruba gelir misin artık?
Lan git lan adamların grubuna lan.
Lan gelsene lan bizim gruba lan.
Be kadın adamların grubuna gideysin sen şimdi be. Hadi be.
Ananı sikeyim, havada vurdular beni.
Ya senin ben...
Göklerde kartal gibiydim. Abla Bodrum tatili ne kadar oldu?
<laughs>
<laughs>
Oha ben de mi yedim lan? Öleceğim ki.
Ya ben AFK'yim ya. Daha oynamıyorum.
Arkadaşlar nasıl konuşuyor biliyor musun? Bak şimdi. Sesim geliyor mu? Evet.
Aa!
Kulaklık takalım nasıl bu kadar uzaklaşabiliyorum? Bir de reverb lazım tabi oraya. Lan mouse'um çıkmış lan.
Ele alırsanız Sage gruba gelecekmiş, bir daha asla çıkmayacakmış.
Ben çirkin bir insanım. Kader utansın.
Alamazsanız pardon, alamazsanız gelecekmiş gruba.
Alamazsanız dedin ama ben duydum oradan. Seç gel bakayım.
Ben yanlış duydum. Çünkü ben VAR'a gittim bir orada baktım da öyle demiş.
Uy.
Gel buraya.
Bara mı gittin? Ne içtin barda?
Var var.
Var var.
Var salak o.
Allah Allah, ben anlamamıştım ya.
Ulan bir geldim bunların oyununa <laughs> takımlarını bozdum gördün. <laughs>
Ya buyurun kardeş anlayacağım.
Bak şimdi moruk.
Küfür ettirme diyor.
Uçuk kaç.
Allah Allah.
Ya kardeşim buraya geldim, buraya gelmediler.
Ananı sikeyim.
Etsene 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 etsene.
Oha ne diyor ya, ne diyor ya, küfür etme ya. Ya Bodrum'da küfür etmeyi yasaklamış ya başbakan, ondan etmiyormuş.
Ne biçim lan?
<laughs>
<laughs> Oğlum ne oluyor, takım dökülüyor.
Al işte al. Al.
Aa! El al 1000, 10.000 VP.
O neydi lan?
Kanka biriniz bozabilir mi ya? Benim arkadaş geldi. Ben bozarsam şimdi bana 30 dakika falan sokacak.
Bahane. Bana ne? Bana ne lan? Bana ne? Yani bir Instagram... Lan sus lan oğlum lan sus. Instagram'a bir gireyim kim ne yapmış diye şu hani profile yaz ekleme falan var ya, bakayım dedim ne yazmış bak. Aşure yerken aplayasım geldi. O ne demek hiçbir fikrim yok bu arada. Mutluluk ve hüzün karışık. Ne? Biri yazmış sorma bana kardeşim. Tamam kardeşim ya. Ya tam soracaktım ya. Tam bir şey soracaktım ben sana ya. Olurdu hayır. Bozmaya. Benim en sevdiğim kankilerim gelmişti oraya. Hanım hanım. Neyse kardeşim başka adam mı yok? Başka biri mi yok? Hemen yenilerini getirdim ben Riot'a söyledim. Dedim ne kadar otistik, ne kadar yavşak, ne kadar göt varsa doldur benim takıma dedim. O da dinliyor sağ olsun. Ya kardeşim sen de kadın karakter alsana, biz burada kadın da yani bütün kızlar toplandık, toplandık yapacaktık ya. Sen niye böyle yapıyorsun? Jet bıçağına bakabilir miyim? Aga bu soğan kokuyor.
Bu soğan kokuyor aga. Aga orası.
Ne kokuyor?
Soğan.
Olabilir kanka.
Kanka YouTube'a gidiyorsun. Aga bu soğan kokuyor yazıyorsun. Onu bir dinliyorsun. 3 saniyelik bir şey.
Tamam öyle.
Ya oğlum unutma. Yazıyor lan herhalde. Sage Hanım beyefendi lütfen gider misiniz? Biz burada özel bir konuşma yapıyoruz. Defol git lan buradan. Hayır, ben burada... Ah bana vuruyor. Sage can. Sage. Allah. Sıkıyor yavrum. Aç kaldık. G verdi. Ah oh oh. Lan oradan da buraya gel. Ya kardeşim niye hiçbir takım konuşmuyor ya? Yani tarafa bakayım diyor. Kardeşim benim gözlerime bakacaksın ki benim seni sevdiğimi anlayacaksın.
Yine kanka bu küfürler dahil mi?
Efendim kanka?
Küfürler devamında dahil mi?
Şarkıda mı?
Aynen öyle.
Tabii. Ama sana demedim tabii ki de onu. <laughs> Ben sadece o soğan kokuyu dedim. Senin o bal dudaklarını öperim, sana demedim.
Ya kork. Gel lan gel.
Ya bu da var ya gelip gelip burada ölüyor ya bu.
Yine yaş kaç?
149 jet. O kadar kalbimi kırdın ki şu an Sage. Gidip sevgilinin jetinin dudaklarını öpeceğim şimdi.
Kanka o kadar içten öptüm ki şu an. Hissedebildim yani bunu bak.
<laughs> Bak şimdi bak bak, biri yine oradan gelecek ölecek bak.
Tamam kanka Reyna ekle beni kanka ben artık seninim.
Tamamdır o Jet'i bırak ya, Jet'i boş ver.
Beni verdi.
Şey Jet'i diyorum Sage.
Yani beni kabul etmeyeni ben ne yapayım?
Aa seni red mi etti?
Evet.
Yok şaka.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor burada? Şakası yok artık benim Jet. Elleşme.
Hayır.
Oğlum ne dönüyor lan chatten? Bu arada Jet ben Clove'la Yoru'yu da yakıştırdım. Ne diyorsun bu işe?
Mantıklı kanka olabilir belki.
Olabilir. Siz bir konuşun, bir çay için bakayım. Bir Zuhal Topal'a gidin bir başvurun. Bu Sage gitsin. Gitsin tekrar baba evinde kalsın bu ya.
Niye olacağım oğlum?
<laughs> Bak o bir iş nerede? O bir işine geliyor bak bak. <laughs> Ulan bir iş ya. Ben ona ateş ettim mi? Terbiyesizlik yaptı ya. Gerçekten terbiyesizlik yaptı ve Yoru'nun eli neydi lan öyle?
Nasıl kalmayı unuttum. Ah.
Öyle öyle ah bir şeyler. Oğlum bunların sesi bak hep az geliyor. Neyse fulleyim biraz daha. Vallahi arkadaşlar chatte görüyorsunuz zaten bir ticaret dönüyor. Ben bunları aldım kaydını zaten, video kaydı var. Cimer'e gidip şikayet edeceğim. Bunlar böyle silah ticareti mücareti. Ne lan bu böyle he? Bak üstlerini bir rushlayacağım.
Sage A. Sage A A. Ha bomboş.
Bana ne?
Lütfen ekseni dinler misin?
Reyna sus.
<laughs> Allah benim ekran yoru. Aynen Mehmet ne diyorsun amına koyayım ya. Beli alırsan Clove sana Instagram adresini verecek. <laughs>
Bilerek almaz kanka şimdi ya. Öyle deme.
Var zaten falan diyor. Bunlar manita mı lan yoksa?
Oğlum kız yalan bu arada.
Haberim yok.
Kanka ne mikrofona bağırıyorsun?
Korktum.
Al lan al bak.
Allah'ım.
Ayarlayacağız seni hadi lan. Clove ver.
Allah'ım şükürler olsun bir canım var anına.
Clove Instagram'ını ver. Ver adama. Yo 98. Tak tak.
Reyna gel Reyna. A gel.
Ben geliyorum.
Hayır.
Hemen geliyorum.
Tek başıma tutamam oğlum ben burayı.
Siktir git.
Bu nasıl gidiyor Sage bana? Oğlum bak nasıl kıskandı. Geldim yavrum hemen geldim.
Çok ayıp öyle denir mi?
Nasıl kıskanıyor?
Git gelme ya.
Ver kardeşim canı ver canı ver canı ver canı ver. Gel bay bey. Elinize sağlık Jet'e ekliyorum, Instagram'ı vereceğim sana.
Elinize sağlık, iyi oyunlar.
Siktir git Reyna.
<laughs> Aa ne diyor?